Ülkemizde kadına ve çocuğa yönelik şiddet gün geçtikçe artmakta ve vicdanlarımızı yaralamaktadır. Failleri koruyan uygulamalar, cezasızlık, hukuka aykırı indirim uygulamaları biz kadınların adalete olan güvenini sarsmaktadır.
Gün geçtikçe artan erkek şiddetine karşı önlemler uygulanmıyorken, şimdi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte tecavüz suçu işleyen faillerin suç mağduru kız çocukları ile evlilik yapmaları halinde affa uğraması için yasa teklifinin oylamaya getirilmesi söz konusu.
Evrensel hukuk kuralları, tüm bağlı bulunduğumuz uluslararası mevzuat ve ulusal kanunları ihlal eden bu teklifi iki bin on altı yılından bu yana meclisten geçirmeye çalıştıklarının farkındayız.
Yürürlüğe konulması planlanan yasa teklifi henüz on üç yaşını yeni doldurmuş olan bir çocuğun kendisinden on beş yaş büyük olan tecavüz failiyle evlendirilmesinin ve dolayısıyla evlilik yoluyla erkeğin cezasız kalmasının önünü açacaktır.
Üstelik çocuğun duygusal ve psikolojik durumunun yanı sıra hala çocuğun rızasının olduğunu varsaymanın asla mümkün olmadığını üstüne basarak tekrar ediyoruz.
Teklif aynı zamanda bu suçun oluşumuna iştirak edenlerin de çocuğun cinsel saldırı failiyle evlendirilmesi halinde cezasız kalmasını öngörüyor. Getirilmeye çalışılan bu af yasa teklifi, bağlı bulunduğumuz tüm sözleşmeler ve ulusal mevzuata aykırı hareket etmenin yanı sıra kız çocuklarına karşı istismar suçunun da meşrulaştırılması anlamına gelecektir.
Kadına şiddetin namusa indirgenerek cezai indirime tabi olması ve hatta serbest bırakılma ile sonuçlanması bu konuda erkeklerin cesaretlenmesini sağlamaktadır.
Buna seyirci kalmamız mümkün değil. Kız çocuklarının geleceğini karartacak olan bu düzenlemelere biz Alevi kadınlar hayır diyoruz.
Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmesi ile çocuk istismar ve ihmalinin, özellikle cinsel istismarının önlenmesi Türkiye Cumhuriyeti tarafından imzalanmıştır.
Bu sözleşmeye taraf devletler, özellikle çocuğu her türlü cinsel sömürüye ve cinsel suistimale karşı koruma güvencesi verirler.
Çocukların ruh ve beden sağlığını korumakla yükümlü olan devlet, önleyici ve koruyucu tüm politikaları hayata geçirmeli, çocukların yaşam hakkını savunmalıdır. Tacize, tecavüze, şiddete yol açan koşullara karşı etkin politikalar hayata geçirmelidir.
Kadına ve çocuklara karşı erkek şiddeti akla uygun hale getirilemez.
Evlilik çocuk oyuncağı değildir. İstismara uğramış çocuğun da oyuncağı evlilik değildir.
Biz Alevi kadınlar cinsel istismarla kurulan aile anlayışını kabul etmiyoruz.
Devlet, evlilik yolu ile üstünü örtmeye çalıştığı istismarı ve kadına yönelik şiddeti engellemekle, bu suçun oluşmaması için etkin tüm politikaları uygulamakla yükümlüdür.
Cinsel istismar suçtur. Aklanamaz, affedilmez.
Yine ve tekrar Alevi kadınlar olarak diyoruz ki, kadınların güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun uygulanması hayat kurtarır. Çocuklara karşı her türlü cinsel taciz ve saldırı suçunu meşrulaştıran yasa değişikliği teklifinin koşulsuz olarak geri çekilmesi konusunda diretiyoruz.
Bir kadın daha, bir çocuk daha eksilmeye tahammülümüz yok. Bu teklifin mecliste geçmesine asla izin vermeyeceğiz.